Selçuk Gündem'den merhaba. Selçuk Üniversitesi'ndeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Rektör Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz, Özbekistan'da çeşitli akademik temaslarda bulundu. Üç üniversiteyle kapsamlı işbirliği protokolleri imzalayan Yılmaz, protokoller Türkiye ile Özbekistan arasındaki akademik ve kültürel ilişkilerin güçlenmesine olanak sağlayacaktır dedi. Konya Teknokent ise Afraganus ve Zarmet Üniversitelerinde şube açma kararı alarak teknoloji ve girişimcilik alanında ortaklığı güçlendirdi. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın destekleriyle Konya Sanayi Odası tarafından düzenlenen 8. Konya Savunma Sanayi Tedarikçi Buluşmalarında Selçuk Üniversitesi'nin farklı birimleri tarafından açılan standlar ziyaretçilerden yoğun ilgi gördü. Kuğulu Meslek Yüksekokulu tarafından açılan standı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün de ziyaret etti. Rektör Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz, TÜBİTAK tarafından kabul edilen proje kapsamında kuruluş çalışmaları tamamlanmak üzere olan Milli Teknoloji Atölyesi ile Teknoloji Fakültesini ziyaret etti. Atölyede yürütülen çalışmaları inceleyen Profesör Doktor Yılmaz, atölye yenilikçi fikirlerin hayata geçeceği bir merkez olacak dedi. Tıp Fakültesi Hastanesi sağlık turizmi alanında yürütmekte olduğu çalışmalar kapsamında Türkiye'deki sağlık kuruluşlarının uluslararası tanıtımına katkı sağlayan Health Türkiye portalı üyeliğini tamamladı. Hastane böylece uluslararası hastalara güvenli, kaliteli ve ulaşılabilir sağlık hizmeti sunma vizyonunu bir adım daha ileri taşıdı. Selçuk Üniversitesi'nde Milli Ağaçlandırma Günü dolayısıyla yüzlerce fidan toprakla buluşturuldu. Etkinliğe Rektör Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz da katıldı. Üniversitenin %40 oranında yeşil alana sahip olduğunu belirten Rektör Yılmaz, fidan dikmek kadar yaşatmanın da değerli olduğunu söyledi. Konya Bilim Merkezi'nde düzenlenen Matematik Festivali'nde Selçuk Üniversitesi de yerini aldı. Festivalde özgün materyaller, atölye çalışmaları ve oyun temelli etkinlikleriyle dikkat çeken Selçuk Üniversitesi standı ziyaretçilerden yoğun ilgi gördü. Selçuk Üniversitesi Organ Nakli Haftası kapsamında farkındalık etkinliği düzenledi. Etkinlikte organ bağışının önemi vurgulanarak öğrenci ve vatandaşlara bilgi verildi. Selçuk Üniversitesi Isaac Elventur takımı Çevirelim projesiyle Aksaray Üniversitesi 2. Ar-Ge Proje Pazarı'nda birincilik ödülü aldı. Proje, yapay zeka teknolojisi ve işaret dilini bir araya getirerek işitme engelli bireylerle işaret dili bilmeyen bireyler arasında etkili bir iletişim ortamı sunuyor. Selçuk Gündem'in sonuna geldik. Haftaya yeni gelişmelerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.